Evet, selamünaleyküm arkadaşlar, hepinize mutlu günler. Yepyeni bir videoyla, yepyeni bir oyunla yine karşınızdayım. Sizden gel-, gelenler bölümünden devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle Racing in Simulator iki bin yirmi bir diye oyun geldi. Ben de tabii ki sizler için test ettim. Çok gerçekçi bir oyun, öyle söyleyeyim. İç mekanlar olsun. Şimdi şöyle bir play, play diyelim. Hatta şöyle bir saniye. Evet, play dedik arkadaşlar. Önce şöyle bir bakalım hangi araçlar var. Bu şekilde görüyorsunuz. dört. Evet, şöyle en başa gelirsek eğer. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar buradan başlıyor. Bayağı bir aracımız var. Onları söyleyebilirim. Aynen bu şekilde. Evet, yani hepsini de deneyebiliriz. Sıkıntı yok. Tek tek. Evet, şöyle okey diyelim. Gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, dört tane de kamera, e, harita var daha doğrusu. Şöyle bir başlayalım. Evet, yani şu müziği aynen kısabiliriz. Şöyle ince olabilir. Evet, amacımız arkadaşlar, ha, istersek böyle düzgün de sürebiliriz. Mesela şöyle bir iç kısma bir geçeceğim. Şöyle görüyorsunuz, çok kaliteli bir iç mekan var. Zaten bilen biliyordur oyunları. Aynen. Yani hedefimiz arkadaşlar bu şekilde araçları sollayıp puan almak. Şu şekilde diyelim, yanlışlıkla şöyle hızımızı alamadık. Şimdi onu da göstereceğim size. Yani şu anda gayet güzel gidiyoruz. Yani tamamen size kalmış bir şey. Evet, aynen bunu söylemeye çalışıyordum. Şu anda evet bitti, bu kadar. Evet, şimdi ana menüye geçeceğiz. Tekrar play diyoruz arkadaşlar. İkinci aracımız şöyle Mercedes. Aynı yoldan devam edelim. Hepsini denemeye çalışacağız tek tek. Aynen şöyle bir dış kısma bir geçelim. Gördüğünüz gibi araç bayağı kaliteli. Evet, şöyle bir gidelim. Dışarıdan da biraz sürelim. Evet, bütün haritalara, bütün araçların iç kısımlarına, her şeye bakacağız arkadaşlar. Ha, dilerseniz tabii ki bu şekilde gitmek istemezseniz normalde sürebilirsiniz. Öyle söyleyeyim.
Hani illaki drift yapmanıza gerek yok. Bu şekilde de normal şehri dolaşabilirsiniz. Tabi arada ödüller falan var. Şu şekilde gördüğünüz gibi gayet de rahat gidiyoruz. Evet, bu şekilde ödüller var. Arada onları da alabilirsiniz. Evet, yani dediğim gibi kaliteli görsele sahip bir oyun. Aynen böyle gördüğünüz gibi kilometre de bayağı var tabi. Aynen bu şekilde olduğu zaman bitiyor zaten. Şimdi devam edelim. Evet. Üçüncü sırada bu aracımız var. Şöyle. Evet, mesela aynı haritaya devam edelim. Sıkıntı yok. Evet, görüyorsunuz iç kısımları hepsinin efsane baktığımız zaman. Evet, gerçekten de yani efsane dememize gerek yok ama grafik olarak araçlar neredeyse iç mekanları, dış kısımları falan çok kaliteli yapılmış. O yönde gerçekten de güzel diyebiliriz. Evet, otobandayız zaten. Şehir devamlı. Aynen böyle görüyorsunuz. Tabii ki dışarıdan daha rahat sürünüyor böyle makas yaparken. Evet arkadaşlar, şöyle devam edelim. Evet, yeni arabamız. Evet. Burada bir diğer haritaya geçtik. Gördüğünüz gibi yani kalite açısından söyleyecek gerçekten bir lafım yok. Çok kaliteli yapılmış. İç mekan zaten efsane. Aynen gördüğünüz gibi.
Evet, harika bir iç mekan diyebilirim. Evet, şu anda iki yüz otuzu geçtik. Hop, işte bu kadar. Evet. Devam ediyoruz arkadaşlar. Oldukça kalite diyebiliriz iç mekanlar. Şöyle aynen devam edelim. Evet, gene güzel bir iç mekan. Birebir. Yani bu yönde tebrik edebilirim yani. Yapan arkadaş kimse eline emeğine sağlık. Evet, kaliteli bir iş olmuş. Şöyle devam edelim. Aynen satın aldık. Evet, bir başka güzel iç mekan. Aynen görüyorsunuz. Evet, şöyle bir dış tarafa geçelim. Evet, bu aracımızla devam edelim tabii ki. Evet, bu zaten efsane B M W. Şöyle biraz gece yolculuğu yapalım bununla. Gerçekten de araç zaten müthiş. Aynen, içi de harika.
Evet, böyle devam edelim şimdi. Evet, bütün araçları da, bütün haritaları da tek tek deniyoruz. Tabii ki sizler için. Ama dediğim gibi size kalmış tamamen. Dilerseniz böyle normal, rahat da sürebilirsiniz. Şöyle bu aracın iç kısmı nasılmış? Evet. Harika, yani çok mükemmel yapılmış. Bir de bütün aksamlar çalışıyor gördüğünüz gibi. Gövde kısmı da birebir çalışıyor. Evet, otobüs geçmeseydi öyle daha güzel olacaktı. Evet, gene Mercedes. Şöyle dördüncü kısma geçtik. Evet, müthiş. Ben de dediğim gibi söyleyecek bir şey bulamıyorum. Evet, dışarıdan sürün tabii ki. Dışarıdan daha rahat sürülüyor, öyle söyleyebilirim. Dediğim gibi sizden gelenler bölümü benim en çok sevdiğim, sizlerin de umuyorum ki beğendiği bir bölüm. Zaten adı üstünde sizden gelenler bölümü. Evet, dediğim gibi tamamen size kalmış. Dilerseniz normalde rahat rahat sürebilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. Yani normal sürebilirsiniz böyle sollama yapmadan, makas atmadan. Dediğim gibi tamamen size kalmış. Tabii ki bu full versiyon, öyle söyleyebilirim. Bütün her şey açık. Aynen şöyle sağ olsun Evet, Yücel arkadaşımız yolladı Instagram'dan linkini. Çok teşekkür ederim kendisine de. Ben de tabii kalite olarak özellikle çok hoşuma gitti. Aracın iç kısmı, grafikler vesaire. O yüzden evet, gördüğünüz gibi spor bir araç. Yani Ferrari'ye kadar gideceğiz arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Haritada dört tane var şu anda. iki gece iki gün, gündüz olmak şartıyla dört tane harita. Hop. Evet. Devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi evet, sırada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane aracımız kaldı. Aynen devam ediyoruz arkadaşlar. Biz tekrar başa dönelim. Evet, sekiz araç var. iki iki gideriz. Araçların içi mükemmel. Yani mod yapan arkadaşlarım var. E T S ikiye falan yapıyorlar biliyorsunuz modları bu şekilde. Ama kalite olarak inanılmaz kaliteli diyebilirim. Şu iç mekan olsun, dış mekan olsun, görüntü, her şey kalite. Bunu sizlerin de inkar edeceğinizi zannetmiyorum. Müthiş bir emek var o yönde. Şöyle bakar mısınız? Yani grafik olarak falan da çok güzel. Hani şöyle bir kamyon tır versiyonu dediğimiz oyunlarda bile bu yol mükemmel olur. Hele Truck Simulator'e yeni yollar bu şekilde gelse daha da efsane olur diyebilirim. Evet. Tüneli geçemedik. Şimdi bir tane daha aynı haritada devam edeceğiz burada. Evet, altı tane kalıyor zaten. Evet, egzozun sesi gerçekten efsane bir. Of of of. Evet, şu an gerçekten ibreyi göremiyorum diyecektim. Evet, son anda. Dikkat dağıt. Gerçekten siz de dağıtmayın. Öyle söyleyeyim dikkatinizi. Evet, multiplayer yok. Biz devam ediyoruz şimdi. Bir diğer haritaya geçiyoruz. Aynen bu şekilde. Haydi bakalım.
Evet, bu aracın iç, iç kısmı da bu şekilde. Yani harika. Tabi bu benim görüşüm. Sizi de bilmiyorum. Ama baktığınız zaman gerçekten de çok kaliteli araçlar, iç kısımlar diyebilirim. Görsel olarak da aynı şekilde. Dediğim gibi arkadaşlar tamamen size kalmış. Ha, dilerseniz normalde sürebilirsiniz. Hani trafikte oyalanmadan, yani bayağı uzun da olabilir yollar. Hadi be, ne güzel gidiyorduk. Evet, gördüğünüz gibi bir sınır yok yolda. Şimdi şöyle devam ediyoruz. Evet. Haydi bakalım. Evet, bu aracın da iç kısmı böyle. Yani markaları yok ama önemli olan tabii ki araçların kalitesi. Mükemmel diyebilirim o yönde. Evet, görüyorsunuz diğer araçlar da kaliteli. Şöyle dışarıdan devam edelim. Evet, güzel makas yaptık arada. Aynen. Hadi be. Evet, bu da güzel oldu. Evet, belki aranızda daha önce bu oyunu oynamış olan kardeşlerim vardır arkadaşlar. Şöyle buraya geçelim. Evet, şöyle bunu bunda öbürünü tekrar bir gerideki haritada oynarız. Orada bir karıştırırız Ferrari'yi.
Uf, evet. İç kısım efsane. Evet, muhtemelen bu konuda aynı fikirdeyiz. İç kısım efsane gerçekten arkadaşlar. Hadi be. Evet. Şehrin ışıklarında kaybolduk. İyi de gidiyorduk ama olmadı. Evet. Son bir, iki, üç tane kaldı. Aynen. Şöyle bir, hatta şöyle yapalım. Evet. Şöyle sıradan gidelim son üçte. Bir saniye. Evet. Tamam. Bir. Evet. Araçların e, motor sesleri de farklı. Bu araçta tabii ki farklı gördüğünüz gibi. Evet. Çok süratli olunca bayağı çabuk gittik. Aynen. Evet. Şöyle son iki aracımız kaldı. Gördüğünüz gibi. Evet. Ferrari'deyiz. Pardon, Lamborghini miydi bu? Evet, kusura bakma karıştırırsam da. Evet, Lamborghini. Lamborghini. Bir kez daha geçeceğiz. Burada bir de şuna bir bakalım. Bu neymiş ki acaba? Ha, trafik. Anladım. Evet, geri diyelim biz. Evet, trafiği de ayarlayabiliyor musunuz arkadaşlar? Evet, karanlıkta tabii bu kadar oluyor. Evet, şöyle artık son aracımızdayız. Onda da dilerseniz şöyle gündüz olsun. Bence hiç trafik olmasın. Evet. Şöyle rahat rahat bir gezelim bakalım haritayı.
Oo, evet. Aracın içi de gerçekten güzel. Evet, Mustang, Ferrari, Lamborghini gibi birçok araç var tabii ki. Bazı araçların isimlerini karıştırabilirsem kusura bakmayın. Evet. Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Şöyle son bir araç alacak olursak, aynen şu aracımızla son bir kez şurada gidelim şöyle üç dakika boyunca yirmi beş dakikayı tamamlayana kadar en azından. Yani harika, gördüğünüz gibi. Evet, bu sefer hem hızlı hem de normal sürmeye çalışacağım arkadaşlar. Bakalım en uzun ne kadar duracağız burada. Hadi bakalım. Evet, az önce yani kaza yapmama almıştık biliyorsunuz. O da işimize yaradı. Evet, sinyal de veriyorlar geçerken. Evet, motor da ıslık çalıyor.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar gayet rahat gidiyoruz. Tabii el de alışıyor oynadıkça. Ama en uzun, hatta yirmi beş değil yirmi altıya bile gelmişiz. Öyle söyleyeyim. Evet, normal dokunmada herhangi bir sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Evet arkadaşlar, müthiş bir oyundu diyebiliriz. Bunda çabuk bitmişti biliyorsunuz. Şöyle hemen bir park ederiz ileri, sıkıntı yok. Hem şöyle aracı göstermiş olalım dışarıdan. Aynen. Evet, şöyle sağa çekip de aynen, evet sağda da durmuyor. Böyle gidelim son kez. Videoyu da bitirelim şu köprüyü geçtikten sonra. Aynen. Evet, dediğim gibi sizde normal hani kademe kademe vardır. Bu bana özel bir link geldiği için hepsi açık arkadaşlar. O yüzden bütün araçları, her şeyi denemek istedim. Sizlerle beraber, hatta bir dakika, evet sağ tarafa geçemedik. Şurada duramıyoruz galiba. Duracak yer de yok. Evet, gördüğünüz gibi yan tarafa geçemiyoruz ama şurada duralım.
En azından evet, normal şu şekilde durabiliriz. Evet arkadaşlar, şöyle durduk. Gördüğünüz gibi gayet kaliteli. Sizden gelenler bölümünde yerini alacak. Ben tabii ki çok beğendim. Araçları özellikle çok kaliteli olmuş. İç kısımlar aynı şekilde. Şöyle bakabiliriz. Her şey düşünülmüş, yapılmış. Gördüğünüz gibi evet. Herhalde şurada bizim tam ekranda. Aynen. Şöyle de durabiliriz. Burada otelin önünde. Evet arkadaşlar, bu videonun da bu şekilde sonuna gelmiş olalım. Gördüğünüz gibi şöyle aracın parlaklığı falan gerçekten güzel. Evet, yepyeni videolarda tekrar görüşmek dileğiyle. Şimdilik benden bu kadar. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi, like atmayı ve bildirimleri açık bırakmayı unutmayın. Yepyeni videolarda tekrar görüşmek dileğiyle. Sağlıkla kalın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun.